Ufaktan
Ukrayna'dan bir karşı atak geldi. Hatta ne zamandır biraz statükonun e, çok böyle oturduğu, çok düşük yoğunluklu giden bir şey görüyorduk uzun zamandır.
devam et.
Şimdi böyle Ukrayna biraz oyun değiştirici bir şey yapıyor gibi. En azından savaşı başka bir yere taşıdığını görüyoruz şu anda. E, ve bunun mekanizeyle yaptığına yönelik analizler okudum.
Hı hı.
E, sen de daha detaylandıracaksın şimdi. Şimdi ön başta şundan bahsedelim. Belki de hani bu bölgenin öneminden mi bahsedelim? Tam olarak nereye doğru yüklendi Ukrayna ve genel durum neydi? Ve Ukrayna böyle bir şey yaparak aslında biraz oyunu değiştiriyor gibi gözüküyor. Ee, bir önce genel durumdan bahsedelim istersen. Ondan sonra operasyonun detaylarına girelim.
Evet, ya bu Anadolu Ajansı'nın infografiğinde gayet güzel. Hem sağ altta genel harita görünüyor. Ee, Ukrayna-Rusya cephesi veya doğu sınırı özellikle görünüyor harita.
Hı hı.
Hem de ayrıntılı bir şekilde bu Kursk bölgesinde, oblastındaki Ukrayna ordusunun ilerleme, ilerlediği bölgeler görünüyor. Ee, burada mesele senin dediğin gibi aslında e, Rusya'nın Ukrayna işgal girişiminde veya Ukrayna Savaşı'nda nasıl adlandıracaksanız e, aslında cephe son dönemde özellikle Ukrayna'nın karşı taarruzu da başarısız olduktan veya belirli bir sonuç üretmedikten sonra bir e, durulma vardı. Ancak bu durulma ilginç bir şekilde o karşı taarruz durduktan sonra, yani başarısız olduktan sonra Rusya lehine bir durulmaydı. Yani Rusya sahada bizim o e, savaşın ilk aylarında gördüğümüz e, düzensizlikleri, lojistik hatlarındaki sorunlar, işte hava savunma sistemlerindeki sorunlar, işte güdümlü mühimmatlarındaki e, kullanımındaki acziyet vesaire gibi noktaların e, hepsini çözmüş bir durumda şu an Rusya sahada. Örneğin mesela ciddi anlamda bir e, askeri alma faaliyeti oldu. İşte Afrika'dan, Suriye'den bile e, şeylerin geldiği söyleniyor. E, savaşçıların getirildiği söyleniyor cephe hattına. İşte e, tutukluların, mahkumların vesaire de cephe hattına sürüldüğünü görüyoruz. Ve Rusya bu anlamda şu an sahada ne mühimmat olarak ne de e, insan kaynağı olarak zor durumda değil. Aksine Ukrayna ise Batı'nın devasa askeri desteğine, hem askeri yardımlarına hem satışlarına rağmen e, sahada oldukça zorlanmaya başladı. Ne bu? Bir işte zaten e, işte Fatih Kadir bunu bizim yayınlarda sıkça anlatır. Ukrayna ordusu içerisindeki veya devlet yapılan devlet yapısı içerisindeki işte yolsuzluklarla bu e, şeylerin E, yardımların efektif kullanılıp kullanılmadığı sorunu vardır. İkincisi, Ukrayna'da ciddi bir insan kaynağı sorunu var şu an. Savaşa alma, savaşa alma, asker alma seferberliği vesaire yapılmasına rağmen yurt dışına kaçan, yurt dışına giden Ukraynalılar ve savaş çağındaki erkeklerden dolayı şu an ciddi bir sorun yaşanıyor. Ukrayna için böyle bir sorun var. Üçüncüsü, ya savaş öyle bir tüke, tüketme karakterine dönüştü ki Batı'nın o devasa milyarlarca da on milyarlarca dolar e, askeri desteğine ve yığınağına rağmen, mühimmatlarına rağmen ya Batılı bütün başkentlerin e, mühimmat depoları boşaldı şu an yani. Kalmadı bir şey. A-, A B D bile geldi bizden işte yüz elli beş milimetre topçu mühimmat e, üretim hattı kurması için bizden firmayla anlaştı vesaire. Düşün yani A B D bile bu duruma düştüğünde e, kullanılan mühimmat miktarını vesaire siz düşünün. Dolayısıyla ama buna rağmen Ukrayna'nın artık bunların bir savaş sahasında efektif kullanılamaması, iki e, savaş cephesinin oldukça geniş olması sebebiyle yetmemeye başladığını görüyoruz ve Batı'dan da yardımların bu anlamda ciddi e, azaldığını veya işte şiddetinin, hani yoğunluğunun düştüğünü görüyoruz. Yani hani akmasa da damlar deniyor ama şu an dam, damlayarak Ukrayna'nın ihtiyacını veya Rusya'ya karşı direnmesine e, yetmiyor. Çok uzattım bu ara parantezi, şeyi söyleyeyim. Şu an savaş sahasında Rusya'nın küçük küçük de olsa, yıpranarak da olsa ilerlemesini görüyorduk biz son aylarda. Ee, işte köy köy, işte mahalle mahalle, kasaba kasaba ilerlediğini görüyorduk biz cephe hattında e, Rusya'nın ve savaş sahasının veya savaşın gidişatının Rusların lehine olduğunu çok net bir şekilde bu noktada söyleyebilirdik. Rusların savaşma motivasyonunda hem askerinin hem halkının savaşa karşı direncinde ciddi bir düşüş olduğunu bu noktada görüyorduk. Mesela F on altılar teslim edildi. F on altılar savaş sahasında kullanılmaya başladı Ukrayna tarafında. Ancak bunların savaş sahasında böyle büyük bir etki yaratması, Rusları bir anda e, Rus cephelerinin çökertilmesi ve vesaire gibi bir etkilere sahip olmayacağını zaten en baştan söylüyorduk biz. Daha bu F on altı teslim meselesi gündemi geçen sene ortaya çıktığında bile bunları konuşuyorduk. Dolayısıyla öyle savaş sahasında büyük bir kırılma yaratacak bir şey değil. Evet, ciddi bir avantaj olsa da. Ve günün sonunda biz e, altı Ağustos'ta Ukrayna ordusunun mekanize birliklerle e, bu Kursk, Kursk bölgesinde e, bir yeni taarruza başladığını ve savaşta yeni bir cephe açtığını gördük. Ve işte on beş kilometre kadar ilerlediklerini gördük. Burada Rus ordusunun yığınağının bu cep, böyle bir cephe olmadığı için, daha işte güneydeki sıcak cephelerde yoğunlaştığı için buranın olduk, görece zayıf olduğunu, dolayısıyla burada direnmekte, direnç göstermekte oldukça zayıfladıklarını gördük. Bu savaş sahasında ilginç bir şekilde ciddi bir e, nasıl diyelim, hem cephenin geniş, genişlemesi, yeni bir cephenin açılması açısından hem de Rusların yine aslında o savaşın ilk başındaki gibi acziyetlerinin farklı bir açıdan e, gözümüzün önüne e, çıkması açısından da önemli bir vurgu oldu. Yani Ruslar, evet dedim, savaş sahasında rahatlar. İşte insan kaynağını, mühimmat desteğini vesaire sağlamış durumdalar ve savaşın gidişatı Rusların lehine demiştik. Ancak bu şey demek değil. Ruslar bu işi bitirdi. Tamam, rahat, artık e, istedikleri gibi e, at koşturacaklar Ukrayna savaş sahasında demek değil. Hala ciddi zayıflıkları var. Onu da göstermiş oldu bize. Peki Ukrayna neden böyle bir hamlede bulundu? Biraz onu düşünecek olursak.
Evet.
Ee, Ukrayna ordusunun aslında birinci e, hassasiyetinin ben daha küresel çapta olduğunu düşünüyorum. Yani Ukrayna Savaşı, Rusya-Ukrayna Savaşı, Ukrayna'nın şey Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimi e, Batı'nın desteğiyle, özellikle A B D'nin liderliğindeki desteğiyle bir vekalet savaşına dönüştü. Şu an bunu söyleyelim. Ve ne olursa olsun en başta niyet, istek, heves bu olmasa da şu an mevcutta e, bir tüken, tüketme, e, tüketme savaşı karakterine sahip olduğunu söyleyebiliriz savaşın. Ruslar tükeniyor. Şu açıdan tükeniyor. Sonuçta belirli bir askeri kapasiteniz var. E, elinizde mühimmat ve insan kaynağı var. Onu burada kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ekonomi, ekonominizden nüfusunuza kadar savaşa entegre olmak, bir topyekün savaş diyebileceğimiz bir noktaya evrilmek zorunda kalıyor. Ve Rusların aslında bu savaşı kazanacak olsak olsa bile bir Pirus zaferine doğru gittiği bir sonuç gibi olmasını istiyor e, Batı ve bunun için de Ukrayna'ya ciddi yardımlar yapıyordu. Ancak e, A B D başkanlık seçiminde e, Biden'ın sahneden çekilmesi ve Trump'ın artık kazanacağına çok büyük oranda e, kazanacağına e, nasıl diyeyim inancın artması sebebiyle ve Trump'ın da Ukrayna Savaşı'nı ben geldiğimde yirmi dört saat içerisinde bitireceğim bu savaşı şeklinde bir ifadesi olduğu için Ukrayna aslında savaş sahasında bir çırpınışa geçmiş durumda. Batı'ya bir mesaj vermeye çalışıyor. Diyor ki bakın siz e, desteği kesiyorsunuz, mühimmat bana teslimatında zayıflıklar, azalmalar, eksiklikler oldu. Ancak ben bu şartlarda bile Rusya'ya zarar verebilirim. Hele bir de destekleseniz beni, abartılı, benim istediğim destekleri ver, verseniz, o abartılı isteklerimi verseniz neler neler yaparım siz düşünün şeklinde bir rüşt ispatlamak için birincisi böyle bir işe giriştiğini görüyoruz. Tabii sadece bunun için girişilmez. Savaş sahasında da e, bazı niyetler, hevesler, hayaller var. Burada da ikinci olarak e, Rusların eğer bu taarruz başarıya ulaştırılırsa Rusların güneyde ilerledikleri cepheden kuzeye, yani bu Kursk bölgesine e, asker kaydırmak, birimleri kaydırmak zorunda kalması ve cephelerinin görece seyrelmesi ve zayıflamasıyla Ukrayna'nın mevcut durumu bir şekilde dondurduğu, Rusların e, taarruzunu zayıflattığı veya ilerlemesini durdurduğu bir şey hayal ediliyor. E, Ancak şunu söyleyebilirim ben açık bir şekilde. Evet, ciddi bir şok oldu. Evet, Rusların acziyetini ciddi bir şekilde gösterdi. Ancak e, bence Ukrayna için bu ciddi kayıplar verdiği, kaynaklarını çok kötü kullandığı ve günün sonunda o batıda, batıya dair, batıya söylemeye çalıştığı o stratejik hedefleri de gerçekleştiremeyecek bir saldırı. Yani e, Batılılar, A B D veya işte Avrupalı müttefikler Ukrayna'nın bu yaptığını görüp aa tamam demek ki biz daha fazlasını versek neler yapacak deyip vermeyecekler. Hayır, onların zaten kararları bunun üzerine değildi. Vermeme kararları veya azaltma kararları bunun e, Ukrayna'nın efektifliğinin üzerine değil, bambaşka kendi ulusal çıkarlarıyla alakalı bir pozisyondu. Dolayısıyla onu değiştirecek bir şey değil. O yüzden bir beyhude çaba olduğunu görüyorum ben Ukrayna tarafında bunun için. Ve bu açıdan belki de hani meseleyi çok daha uzatacak, konuyu çok daha dallanıp budaklandıracak şekilde biz İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın Sovyetler Birliği'ne yaptığı Kursk e, saldırısının, e, muharebesinin bir benzerini görüyoruz belki de sanki. E, sanki konuyu biraz daha oraya doğru taşımak, biraz daha böyle konsept bir şeyler konuşmak. Az önce sizin en başta yaptığınız tank meselesi gibi. E, İkinci Dünya Savaşı ve işte oradaki Sovyetler Birliği'ndeki bir cepheyi konuşmak açısından güzel bir fırsat olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Buradan devam edelim istersen.
Aynen, devam edelim ya. Yani Kursk dediğimizde ne geliyor aklımıza? Ee, Almanların işte az önce Fatih de bahsetti. Tiger ve Panther diye de bir tanklarla aslında saldırıya geçtiği ve aslında biraz Rus savunma hattını aslında yarma harekatı gibi bir şey de diyebiliriz buna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama günün sonunda Ruslar burada Fatih'in yine bahsettiği gibi direnebildiği ve daha sonra da aslına bakarsanız karşı saldırıya başlayarak Rus ilerlemesi, Sovyet ilerlemesinin başladığı bir operasyon bu. Yani Rus Muharebesi Almanya açısından başarısız olduktan sonra Sovyet ilerlemesi başlıyor.
Evet.
Aslında bir noktada Almanya'nın bu saldırıya yönelik direncini belki de kıran bir e, muharebe olarak dikkat çeker.
Hı hı.
So, en azından İkinci Dünya Savaşı e, kronolojisine baktığınızda böyle bir önemi var bunun. E, şimdi buradan baktığınızda oyun değiştirici bir hamle.
Hı hı.
Yani ne amaçla Kursk'u seçti? Neden? Buranın coğrafi bir avantajı mı var? Burayı geçmenin getireceği ekstra bir şey mi var Ukrayna açısından? Belki de biraz buraları düşünmek gerek. Bilmiyorum, o konuda bir hazırlığım var mı?
Hı hı. Bir daha söylersen o ayrıntıyı.
Yani neden Kursk? Buranın coğrafi olarak getirdiği bir avantaj mı var? Burayı geçtiğinde yani tam Ukrayna burada Rusları tarumar etti diyelim ki.
Hı hı.
Ne elde edecek? Yani burada birincisi bir savaşa dair hedefi ne?
Önce bir bundan bahsetmek gerek. Şimdi Almanları biliyoruz. Burayı geçecek ve Rus savunma hattı yaracak ve mekanize yürüyecek ondan sonra diyoruz.
Evet. Bu soldaki haritadan görürsün Kursk'un e, Moskova'ya yakınlığını veya mesafesini.
Evet.
Bu açıdan önemli bir noktası var. Ukrayna savaş sahasına, yani güncele dönecek olursak da şu e, haritadan başka bir haritamız var mıydı emin değilim ama bir bakayım mı? Müsaadenle şöyle.
Bakalım bir.
Galiba yok.
Bunlar şimdi yok.
Onu koymamışım galiba da. Şunu söyleyebiliriz. E, şu an e, dediğim gibi güneyde Rusya ilerliyorken kuzeyden yeni bir cephe açmak, oraya asker kaydırmak açısından ciddi bir e, ihtiyaç Ukrayna için.
Hı hı.
İkincisi, eğer burada hızlı bir şekilde bu manevrayı tamamlar, mekanizeyle içeri Rus, Rusya'nın içerisine kadar girerlerse, e, Rusların o güneyde ilerlediği işte e, Kırım'dan bu bölgeye kadar olan ilerlediği cephelerde Rus ordusunun arkasına geçmiş olacak. Bir çevirme harekatı yapmış olacak. Bu oldukça önemli.
Hı
Bu ve bu hani klasik bir savaş taktiğidir. En temel şeydir zaten ki mekanize tugaylarla yapacağınız bu manevra savaşı, manevra harekatı tam da bunun içindir. Düşmanın arkasına sarkma ve çevirmek ve o şekilde imha etmek şeklinde.
hı.
Bu şu anki savaşta da böyle. Hayal aslında bu. E, bin dokuz yüz kırk üçte de böyleydi. Orasına ayrıca geleceğiz. Bu arada bu bölgede yine şey var. Ukrayna'nın taarruz yaptığı bölgede e, nükleer santral var. Nükleer santralin e, çalışmalarını, faaliyetini durdurması Ruslar için ciddi bir baş ağrısı olabilir. O açıdan da stratejik bir nokta. Ki biz neyi görüyorduk yine son aylarda e, Zelenski'nin batıdan e, bu hassas güdümlü silahlarla, füzelerle, mühimmatlarla teslim edilen e, Ukrayna, Rusya içerisindeki e, stratejik hedeflerin, işte enerji kaynaklarının, tesislerin vesaire vurulma iznini almaya çalıştığını görüyorduk. E, ancak hiç, o izin hiçbir zaman çıkmadı. İşte NATO toplantıları, ikili görüşmelerde o izin hiçbir şekilde çıkmamıştı. E, Ukrayna'da böyle bir izin çıkmadıysa hadi biz bunu mekanizeyle yapalım şeklinde bir noktaya gitmiş gibi şu an en azından kısa vadede görünen o. E, dolayısıyla bunun e, hayalleri, hedefleri var. Ancak dediğim gibi ben bunun çok e, başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Yani burada e, Rusların tarihte de işte yine kırk üç konuşacağız, bin dokuz yüz kırk üçü, günümüzde de o insan kaynağındaki bolluk ve kalitesiz de olsa veya düşük kaliteli de olsa e, askeri ekipman, mühimmat üretimindeki yüksek sayı, yüksek adetin savaş sahasında elini oldukça rahatlat, rahatlattığını görüyoruz.
Ürün bolluğu.
Yine mevcut durumda sanki öyle gibi. Sen bir şey diyordun.
Böyle.
Ürün bolluğu dedim de hani sen şey mühimmat konusunda öyle hakikaten. İyiydi, kötüydü. Neticede askerin eline silah verebiliyorsun.
Evet.
Patlayan biten tankın yerine yenisi geliyor.
Hı hı.
İyi, kötüydü. Veya bir şekilde e, cepheyi şey yapabiliyorsun sürekli.
Bu arada Hı.
Yeniden mevzilenebiliyorsun. O kabiliyetlere sahipsin.
Evet. Son olarak şeyi de söyleyeyim. Hani savaş sahasının durumu açıklarken söylemiştim. Şu an Ukrayna ordusunun ve halkının e, savaşma iradesinde bazı zayıflıklar, kırılmalar olduğunu görüyoruz. Moralin düşük olduğunu görüyoruz. E, kolay yoldan kısa bir şekilde elde edilecek bir zafer, küçük bir taktiksel zaferin bu motivasyonu arttırıcı, e, hem savaşma iradesini arttırıcı bir etkisi de olabileceği için bu e, taarruzun ana amaçlarından birinin bu olduğunu da söyleyebiliriz. Böyle bir kritik bir noktası da var.
Konuştuktan sonra şu, şu hani kırk üç, yani İkinci Dünya Savaşı falan onları anlattıktan sonra bir şunu da konuşalım. Yani Afganistan'ın şu veya şu anki Suriye'nin yaşadığı tecrübeleri düşün.
Hı hı.
Ondan sonra veya Irak uzun zaman yaşadı. Şimdi Ukrayna savaş sahası çok daha farklı. Hani cepheler belli, hatlar belli. Sivillerin olduğu yerlerde bir sosyal hayatın aslında halen devam ettiği başka bir savaş alanı burası.
Hı hı.
Ama işte Afganistan'a bakıyorsun, hani bin dokuz yüz yetmişlerden beri daima bir savaş içinde ve her an her yer güven, güven, her yerde güvenlik sorunu var. Suriye'deki şu an iç savaş ortamı işte belli safe zone'lar oluşmuş vaziyette her aktörden aktöre, ama onların bile kendi içinde mahalle mahalle belki de güvenlik durumu değişiyor.
Hı hı.
Yani e, Ukrayna vatandaşlarının bu dayanma gücünü konuşurken o diğer tarafı da bir hatırlatmak lazım. Yani Afganistan'da, Suriye'de, o diğer savaş alanlarında, Orta Doğu'da e, insanlar hangi şartlarda yaşıyor ve bu insanların başka ülkelere gittiğindeki kafasındaki o neyden kurtulduğuna dair belki de empati yapmaya yönelik o fark yaratacak bir örnek bu Ukrayna. Şu anki Ukrayna bu iki senelik hali bile savaşma iradesini kırarken, umudu bitirirken, ondan sonra ciddi göç yaratırken, işte Afganistan'da, Suriye'de, Libya'da bu gibi yerlerdeki bu kadar uzun soluklu bitmeyen kriz alanları, oradaki yaşayanları düşününce insanın aklı almıyor hakikaten.
Hı hı. Hı hı.
Veya doğrudan Gazze, şu anki Gazze'nin, Filistin'in yaşadığını düşündüğümüzde insanın aklı almıyor açıkçası. Onunla alakalı birkaç cümle ederiz.
Evet.
Böldüm, kusura bakma.
Yok estağfurullah. Ya istersen böyle çok daha şu e, bin dokuz yüz kırk üç ile alakalı kısmı söyleyeyim. Hani güncelden tarihe gitmiş oluruz belki.
Tamam. Aynen.
bin dokuz yüz kırk üçte bu soldaki harita daha genel yine aslında Ukrayna-Rusya haritası. E, Nazi Almanyası'nın ilerlediği bölge ve Rus sınırı aslında görünüyor sol haritada. Sağda da e, Kursk özelinde e, Harekatın şeyi görünüyor. Nasıl, nerelerden kuşatmanın yapılmaya çalışıldığı vesaire görünüyor. Genel resmi söyleyecek olursak e, aslında Nazi Almanyası bu soldaki haritanın sağında, sağ aşağıda görünen Stalingrad'da aldığı yenilgi sonrası Alman ordusunun, Nazi Almanya ordusunun e, güney kanadının biz çök, çöktüğünü görüyoruz. Ve o bölgede şu haritada farklı renkte görünen kısmın Stalin, Stalingrad'dan batıya doğru ilerlediğini görüyoruz biz Sovyetler Birliği ordusunun. Ve e, bu noktada Kursk çıkıntısı, çıkıntısı adı verilen bir nokta oluşuyor. Bu sağ haritada gördüğümüz yer tam da çıkıntı şeklinde. E, Alman cephe hattının çok genişlemesine ve her, her an Alman ordusunun arkasına sızmalara sebep olabilecek kadar tehlikeli bir nokta burası.
Yani Stalingrad'ı çevreleyemedikleri bir ortam oluşmuş aslına bakarsan. Şöyle haritaya baktığında.
Evet, Stalingrad'da da yenilgiyi aldıktan sonra güney cepheleri çökmüş, geriye çekilmek zorunda kalmışlar ve ilerleme olmuş ve Kursk, Kursk çıkıntısı dediğimiz şey oluşmuş.
Orayı kırıp
Almanlar bu güney cephesinin çöktüğü, artık orayı tahkim etmenin oldukça zor olduğu şartlarda şöyle bir plan kuruyorlar. Diyorlar ki buna backhand blow deniyor. Yani ters vuruş, ters saldırı gibi belki çevirebiliriz. Diyorlar ki biz bu Kursk çıkıntısından bu backhand blow'la, ters vuruşla Rusları kuşatma altına alalım Kursk bölgesinde, Rus ordusunu, Sovyet ordusunu ve orada imha edelim. Güney cephemiz çökmüşken kuzeyden bu darbeyi vurarak e, Sovyet or- Sovyet ordusunun ilerleyişini bu şekilde durduralım diye bir mantık var ki bu şunu söylememiz lazım. Bu Kursk bölgesinde o dönem Sovyetler Birliği ordusunun beşte biri, hatta neredeyse dörtte biri yer alıyor. O kadar hani yoğun bir bölge. Burayı yok imha etmek demek, düşün Sovyetler Birliği ordusunun yüzde yirmi beşini yok etmek demek. İnanılmaz bir büyüklük bu. İşte sayılara bak, baktım ben biraz yayından önce. Almanlar bu savaşta iki bin yedi yüz tank kullanmış. Sovyetler Birliği üç bin altı yüz tank kullanmış.
Hı hı.
Almanlar sekiz yüz bin piyade kullanmış. Ee, Ruslar bir milyon üç yüz bin piyade kullanmış. Bunlar inanılmaz sayılar ama işte İkinci Dünya Savaşı'nın ölçek büyüklüğünü anlamak açısından önemli bu. Ee, ancak Sovyetler Birliği Almanların böyle bir hamlede bulunabileceğini bekliyorlar, öngörüyorlar ve Kursk bölgesine ciddi bir yığınak yapıyorlar. Bu saldırı, backhand blow'la.
İstihbarat da geldi diyorlar onunla alakalı.
Evet, yani bu İsviçreli casuslar vesaire istihbaratın geldiğini havadan işte gözetlemelerle o istihbaratı topladıklarını söyleniyor. Hani o şekilde bu böyle bir muhtemel saldırıya hazırlıklı olduklarını biliyoruz biz. Ve Almanların da o dönem işte bu panzer tanklarının üretiminde yaşanan sorunlar, aksaklıklar ve lojistik hattının zayıflaması sebebiyle Onların cephe hattına gelişi için, yeni üretilenlerin cephe hattına gelişi için normalde Mayıs'ta, kırk üçün Mayıs'ında, Nisan'ında başlaması gereken e, bu saldırının biz e, işte Temmuz'a, Ağustos'a kadar e, bekletildiğini görüyoruz. Böyle bir sorun var. Yani sürekli ertelenen, dolayısıyla da sürekli Rusların, Sovyetler Birliği'nin oralara yığınak yaptığı, savunma hattını güçlendirdiği bir e, durum var. Neyse, burayı hemen şey yapayım. Dediğim gibi böyle bir saldırı bekleniyor. Peki biz İkinci Dünya Savaşı ile ilgili veya Nazi Almanyası'nın veya Almanya'nın e, savaşma biçimiyle ilgili en temel bildiğimiz şey nedir? Nasıl savaşırlar? E, Yıldırım Harekatı diye bir şey vardır. Hani Blitzkrieg denilen e, Yıldırım Savaşı'nda nedir?
Hı
Mekanize birliklerle veya elinizdeki birliklerle e, az önce anlattığım gibi hızlı manevralar yaparak düşmanın arkasına sarkıp bir e, çember içine almak ve imha etmek. Düşmanın tamamen imha edilmesine dayanan bir savaş taktiğidir bu. E, ve bu savaşta sıkça kullanılıyor. Bu Stalingrad'da e, başarısız oluyor aslında, ilk kez başarısız olduğu örnek diyebiliriz. İkincisi de aslında Kursk Muharebesi. Niye? Çünkü aslında Yıldırım Savaşı adı üstünde zaten e, hızlı harekete ve e, sürpriz elementine dayanıyor. Yani düşman karşınızdaki ordu daha ona hazırlıklı olmadan yapılan bir hamle olduğu için ciddi bir avantaj kazandırıyor size. O mobiliteniz, hızlı hareket etmeniz. Ancak zaten burada göstere göstere gelen bir taarruz olduğu için Ruslar zaten buna hazırlar. O yüzden sürpriz faktörü, yani Yıldırım Harekatı'nın en temel mantığı olan sürpriz faktörü burada yok. Dolayısıyla çok ciddi anlamda geride başlıyor Almanlar.
hı.
Dolayısıyla Rusların burada e, o yüksek insan e, kaynağı, yüksek işte tank, uçak vesaire kaynağı da sebebiyle e, Yıldırım Harekatı'nın o yıpratmasına ve hızlı zafer almasını en azından en, en kısa vadede engellediğini görüyoruz biz. Bir de üzerine müttefik devletlerinin, İkinci Dünya Savaşı'ndaki devletlerin o dönem bu harekat başladıktan sonra ve hızlı başarı elde edilemedikten sonra müttefik devletlerinin İtalya'ya yaptığı, Sicilya adasına yaptığı çıkartmadan dolayı Almanların o cepheye yönelmek zorunda kalmasıyla Kursk Muharebesi'ni kaldırmak, askıya almak zorunda kaldıklarını görüyoruz. Ve bununla birlikte Almanlar devasa bir çaba harcayarak ve devasa kaynaklar aktararak, uğraşarak e, kayda değer bir ilerleme kaydedemiyorlar. Hatta işte İtalya e, Sicilya işgali başladığı için de oraya aktardıkları kaynak sonrasında bu Doğu cephesinin Sovyetler Birliği'ne karşı tamamen çöktüğünü görüyoruz biz. Yine ilginç bir, hani buna bir örüntü diyebiliriz belki, günümüzdekiyle tarihteki bu açılardan benziyor. Belki burada Ruslar hazırlıklı değildi. Ee, Ukrayna ordusu bir e, sürpriz elementini sağladı ve o yüzden bir başarı kazandı. Ancak savaşın gidişatı bir noktada benzer. Yine Ruslar güneyde, güney cephesinde oldukça ilerliyorlar. Ufak ufak da olsa güncelde ilerliyorlar.
Ukrayna ordusu veya Rusların karşısındaki ordu ise e, iki örnekte de kuzeyden yeni bir cephe açarak cepheyi genişletmek ve Rus ordusunun yoğunluğunu azaltmak şeklinde bir niyete sahip. Ancak e, o noktada kırk üçün başarısız olduğunu zaten tarih yazıyor ve biliyoruz, artık sonuca ulaşmış bir şey. Ancak e, Ukrayna'nın bu harekatının da bir noktada e, başarısız olacağını, başarısız olmaya kaçınılmaz olarak mahkum olduğunu açıkçası ben düşünüyorum. E, genel olarak söyleyebileceklerim bunlar. Hani burada dediğim gibi kritik amaç Rusları başka cephelerden asker ve kaynak sevk etmeye zorlamak. Kısıtlı kaynaklar, evet çok zengin de olsa, hani Rusların diğer ülkelere göre ciddi anlamda avantajı da olsa sonuçta ne olursa olsun sınırsız değil, belirli bir kaynak var.
Hı hı.
O kaynakların e, verimli kullanılmasını engellemek amacı var.
Evet.
Sadece bu cephede bir ilerleme kaydetmek değil, diğer cephelerdeki ilerlemeyi, düşmanın ilerlemesini durdurmak mantığı da var yani. Dolayısıyla böyle bir durum var. Ancak Ukrayna'nın bu noktada dediğim gibi savaşın hedeflerini, yani bu Kursk'ta yaptıkları taarruzun hedeflerini anlatırken savaş sahasından öte hep daha stratejik hedefler, daha diplomatik uluslararası ilişkiler hedeflerini saydığım için ben bunlara ulaşılmasının oldukça zor olduğunu düşünüyorum Ukrayna tarafından.
Hı.
Ee, Ukrayna bir noktada vatan savunması yapıyor. Onu da söyleyelim, hani lafın arasında söyleyelim. Sonuçta Rusların işgal ettiği bir toprak var ve Ukrayna orayı savunmaya çalışıyor. Ancak savaşın karakteri bir vekalet savaşı olduğu için ve Ukrayna'da Zelenski hükümeti az çok buna da çanak tuttuğu için hayatta kalmak açısından burada böyle bir ciddi bir sorun var. Batı'nın insafına kalmış bir Ukrayna vatan savunması.
Ya Batı'nın stratejik hedefleriyle Ukrayna'nınki aslında örtüşmüyor bu noktada. Demek istediğim.
Örtüşmediğinde Batı'nınki ağır basıyor. Hatta onu söyleyebiliriz.
Evet. Yani Batı bir yıpratma savaşının devam etmesi.
Hı hı.
Mümkünse Ukrayna'nın veya Rusya'nın kazanıp kazanmadığı. Yani Rusya'yı tamamen geri püskürtmek gibi bir senaryonun maliyetinin farkındalar. Bunu yapacak kapasite zaten yok.
Hı hı.
Ama en azından yıpratacak şekilde devam ettirelim. Yani burada Ukrayna Zelenski istediği çok yüksek miktardaki mühimmatı, uçakları vesaire verse bile Rusya'yı, hani Almanya'nın az önce yapamadığı sekiz yüz bin, dokuz yüz bin asker, iki bin küsür tankla yapamadığı bir şeyi bugün yapmaktan bahsediyoruz.
Evet.
Bu çok mümkün olmadığı açık.
Evet.
Maliyetleri yükselt Rusya için. Rusya için olabildiğince yıpratıcı olsun ve Ukrayna da burada aslında bir noktada ne NATO üyesi ne Avrupa Birliği üyesi olabilen bir ülke olduğu için aslında o, e, iki, iki taraf arasındaki nasıl tampon bölge konumunun getirdiği bir e, kaderi yaşıyor aslına bakarsan. Yani kimse Ukrayna için taşın altına elini koymaz. Kimse Ukrayna için Rusya'yla savaşmaz. Olabilecek en iyi senaryo bu Ukrayna açısından.
Hı hı.
Belki mesela geçenlerde şeyi konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Aynen öyle.
Bu Macaristan, Sırbistan vesaire bunlarla alakalı.
Evet, evet.
Hani o kadar farkındalar ki bir tık dışarıda kalan aktörler bir savaş durumunda kuzeyden Rusya'nın, güneyden, batıdan Avrupa ülkelerinin arasında nasıl sıkışacağını o kadar iyi biliyorlar ki.
Değil mi?
Ve o yüzden de doğrudan mesela siyaseti mesela Macaristan ne yapıyor?
Hı hı. Hı hı.
A B D ve Rusya arasında bir denge üzerinden götürüyor ve Avrupa'yı falan aradan tamamen çıkarıyor. Çünkü biliyor ki burada başına gelecekler çok açık. Avrupa'yı kendini dayandırdığında özellikle en fazla bu kadar oluyorsun ki Ukrayna ufak bir devlet değil.
Hı hı.
İşte en azından kırk elli milyon nüfus, onun getirdiği o insan kaynağının biraz da sanayi altyapısı da var ciddi anlamda, biraz dediğim ciddi anlamda var. Aslında bu kadar belki de direnebilmiş olmasının sebeplerinden biri de bu muhtemelen. İnsan kaynağı problemi çok fazla yaşamıyorlar.
Evet.
Cepheye adam göndermek konusunda sıkıntı yaşamıyorlar.
Evet.
En fazla olacağı bu. En iyi senaryo bu belki de.
Hı hı. Ve şeyi söyleyelim, Trump yirmi dört saat içerisinde savaşı bitireceğini iddia ediyor. Nasıl bitirecek?
Evet.
Mevcut durumu dondurarak aslında bitirecek. Rusların daha fazla ilerlemesini engelleyecek bir ateşkes imzalamak.
Aynen öyle. Aslında yapacağı şey şu biraz da ya. Yani iki bin on beşte işte ikinci Minsk, Minsk görüşmeleri.
Hı hı.
E sonuç orada neydi az çok? Ee, Rusya'nın orada Kırım, Kırım üzerinden herhangi bir pazarlık yok. Ama çatışmanın dondurulması. Dondurulma şartları da neydi işte? Donetsk bölgesi vesaire. Buralarda işte e, yerel seçimler yapılması vesaire. Oraya yönelik bir özel bir yapını, yapıya yönelik belki de bir hazırlığı an, anımsatan e, belli anlaşmalar mevcuttu.
Hı hı.
Dondurmuşlardı ve sekiz sene, dokuz sene o donmuş durum devam etti. Bir en azından çatışma ortamı tekrardan oluşmadı. Trump da dediğim gibi aynısını yapacak.
Hı hı.
Mevcut durum, Ukrayna, Rusya'nın ilerlediği yerler Rusya'da kalacak yani. Belki tanımayacaklar, etmeyecekler.
Evet.
Tabii ki tanımayacaklar ama e, mevcutu da değiştirecek bir şey yapmayacaklar.
Aynen öyle.
O yüzden Ukrayna burada aslında kaderini yaşıyor. Yani bundan daha iyi bir senaryo olmayacak.
Hı hı. Öyle görünüyor.
Ya buna yönelik ekleyebileceğimiz bir şey var mı düşününce? Ee, Ukrayna'ya daha Rusya meselesini daha önce oldu birçok kez konuştuk zaten programlarda. O zaman şey yapalım. Ağzına sağlık bu arada.